Bodrum'da bir işletmenin tıkanan kanalizasyon borusunu bulmak için binanın çevresi 4 noktadan kazıldı. Kazma işlemi esnasında su borusu da patladı. Turgut Reis Mahallesi'nde bir binanın bodrum katında faaliyet gösteren çamaşırhaneden çıkan kanalizasyon hattı tıkandı. Tıkanan borunun açılması için MUSKİ ekipleri bahse konu eve geldi. Ekipler bina önündeki kaldırımda kazı çalışması yaparak boruyu bulmaya çalıştı. Kimi esnafsa dükkanının önünü kazdırmak istemedi. Dört noktayı kazan ekipler kazı esnasında kör tıpa vurulan su borusunu patlattılar. Öğle saatlerine kadar süren çalışmada tıkanan kanalizasyon borusu bulunamadı. Ekipler daha sonra bölgeden ayrıldı. Tıkalı boruyu işletme sahibinin bulacağı belirtildi.